Arkadaşlar merhaba. on iki Eylül Cuma sabahından Tunus'tan selamlar. Bugün itibariyle buraya gelişimizin ikinci haftasını doldurduk. Şu an arkadaşım gösterirse etrafın önceki günlere göre çok daha sakin olduğunu göreceksiniz. Çünkü çok şükür filomuzda buradan çıkacak teknelerin yarısından fazlasını gönderdik. Yarısından az bir tekne burada kaldı. Bazı eksiklikleri tamamlamak üzere. Onlar da çıkacak. Bugün ve yarın perde, perde, peyderpey göndereceğiz. E, ileride bir liman var. O limanda tekrar e, onlara yetişecek şekilde programlar yapıldı. E, mesela bizim teknemiz e, can yeleğinden dolayı bekliyor. Can yeleklerimiz gelirse biz de e, çıkacağız. E, burada e, süreç biraz uzadı çünkü burada da e, baskılamalara ve engellemelere maruz kaldık. E, ama çok şükür e, yani e, kısa bir zamanda buradaki herkes çok e, büyük işler e, başardı. Burada sizin dualarınızın da e, katkısı muhakkak var ve bunu burada hissediyoruz. E, bizi gündemden düşürmeyin, dualarınızı eksik etmeyin.